Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoda daha beraberiz. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere iki şişle öreceğimiz bir model anlatımı yapmak istiyorum. Modelimiz çifte örgüler şeklinde giden, birbirine sırtını dönen örgülerden oluşuyor. Oldukça kolay bir model. Toplam 6 sırada da modeli bitirmiş olacağız. Ama biz bugün sizinle 8 sıra kadar bir örgü yaparız. Sonrasında zaten birbirinin tekrarı niteliğinde gidecek modelimiz. Model için gerekli olan ilmek miktarımız 12 ve 12'nin katları. 3 tane sonuna şu geçiş için ilave edeceksiniz. Ne örecekseniz artık ilmeği hesaplarken bir başa bir sona da kenar ilmeği ilave ediyoruz ve başlıyoruz. Şimdi ben iki model üzerinden anlatacağım. Yani şuraya kadar ilmek atmış oldum. Toplam 12, 24, 3'te geçiş için 27, 2'de bir başa bir sona 29 ilmekle anlatacağım. Sadece burayı da anlatabilirdim ama şurada bir püf noktası var. Yani geçiş yaparken de yapacağımız bir işlem. O yüzden ben size iki model üzerinden anlatacağım. Evet, hazırsak başlayalım. Toplam iki model için 29 ilmeğimiz var. Burada kenar ilmeği alalım. Kenardan sonra 3 ters. Sonra 4 düz. 4 tane düz. Bir tane ters. 4 tane düz. İlk örneği bitirdik. Şimdi geçiş için 3 tane ters. İkinci model için 4 tane düz. Bir tane ters. 4 tane düz. 3 tane ters. Bir tane kenar ilmek. Arka sırada gördüğümüz şekilde örüyoruz. 3 düz, 4 ters, Bir düz, 4 ters, 3 düz, 4 ters, bir düz, 4 ters, 3 tane düz, 2 sırayı ördük. Şimdi 3. sıraya geldik. Kenardan sonra bir tane ters. 2, 3 tane ters pardon. Hep bir ters yapmaya alışmışız. Şimdi buradaki iki ilmeği birlikte sola doğru kesim yapacağız. Sola doğru kesim yaparken benim örüş şeklime göre şöyle birinci ilmeğimin bir yönünü değiştirdim ki düzgün dursun. Sonra içten ikisini birlikte örüyorum. 2 tane düz. Burada bir tane dolayarak arttıracağız orada eksilttiğimizi. Bir tane ters. İlk yarısını yaptık. Şimdi burada bir tane daha, örneğin ikinci yarısı bu tarafta doladık. 2 tane düz, tam buranın tersini yapıyoruz. Şöyle. İkisini birlikte sağa doğru bu sefer kesim yaptık. Şu şekilde. Burada sola doğru bir kesim. 2 düz, bir tane doladık, bir tane ters, bir tane doladık, 2 düz, sağa doğru bir kesim. Geçişte 3 tane tersimiz var. Sonra yine ikinci modelin ilk ilmeğini çevirdim. İçten ikisini birlikte düz ördüm. 2 tane düz, bir tane doladık, bir tane ters, bir tane doladık, 2 düz, ikisi birlikte sağa doğru düz, 3 tane ters. Şöyle bakalım. Evet.
Dördüncü sırada yine ilmekleri gördüğümüz şekilde örüyoruz. Tersler ters, düzler düz. 3 tane düz. 1, 2, 3, 4 tane ters. Bir tane düz. 1, 2, 3, 4 tane ters. 1, 2, 3 tane düz. 1, 2, 3, 4 tane ters. Bir tane düz. 1, 2, 3, 4 tane ters. 1, 2, 3 tane düz ve bir tane kenar ilmeğimiz. Şöyle bir bakalım. Şimdi geldik 5. sıraya. Kenar ilmeği yine örmeden aldık. 1, 2 taneyi ters örelim. Burada 3 tane ters var. İkisini ördükten sonra bu terste yanındaki düzü birlikte ters öreceğiz. Sonra 2 tane düz var. Bu iki düzün ikinciyi önden, birinciyi arkadan yer değiştiriyoruz ve düz örüyoruz yine. Burada hemen bir tane dolayacağız. Burada eksilttiğimizi arttırmış olacağız. Bir tane düz, bir tane ters, bir tane düz, bir tane doladık. Burada da eksilteceğiz bir tane. Şimdi buradaki iki ilmeğin ikinciyi önden almıştık. Yani bu tarafa doğru bir görüntü yol yaptırmıştık. Şimdi buradaki de ikinciyi arkadan, birinciyi önden bu tarafa doğru gidecek ilmeğimiz. Şöyle yer değiştirdik. Düz örüyoruz. Bu ilmekle yanındaki tersi birlikte ters öreceğiz. O yüzden iki örnek anlattım. Şimdi burada bir tane ters örüyoruz. 3 taneydi toplamda. İlk tersi düz ilmekle birlikte ördük. Bir tane ters kaldı. Şimdi iki öbür tersimizi de bir sonraki örneğin düzüyle birlikte ters öreceğiz. Yine 3 tane oldu ama sağdaki ve soldaki ilmeklerle birlikte ördük. Attık ipliğimizi arkaya. İkinci önden, birinci arkadan Düz örüyoruz. Bir tane doladık, bir tane düz, bir tane ters, bir tane düz, bir tane doladık. Birinci önden, ikinci arkadan yer değiştirip düz örüyoruz ilmeklerimizi. Sonra düz ilmeğimizi yanındaki tersle birlikte ters örüyoruz. İki tane ters ve kenar ilmeğimiz. Şimdi ters sırayı da örüp bir bakalım. Kenardan sonra 1, 2, 3 tane düz. 1, 2, 3, 4 tane ters. Bir tane düz. 1, 2, 3, 4 tane ters. 1, 2, 3, 1 tane, 3 tane düz, 4 tane ters. Yine her zaman ters sırada olduğu gibi bir tane düz, 4 tane ters, 3 tane düz ve bir tane ters. Şimdi bundan sonrası artık bunların şuradaki 6 sıranın devamı niteliğinde. Yani 2 sıra daha, bir düz sırada, bir ters sırada ilmekleri gördüğümüz gibi öreceğiz. 3 ters, 4 düz, 1 ters, 4 düz, 3 ters, 4 düz. Hangi sıra bu? Birinci sıramız. Sonra ikinci sıramızı örüp aynı işlemi tekrar ettiğimiz zaman görüntümüz bu şekilde çıkacak ortaya. Modelimiz aslında burada bitti. Bu başladığım sırayı fazladan başladım. Yani şu alttakinin aynısı. O yüzden bundan sonrasını kolaylıkla herkes yapabilir. Evet, bugünkü videomuzu sonlandıralım. Bir sonraki videoda başka bir modelde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.